Ve biz onun dayı dediğimiz ve dayı olarak tanıdığımız Türk kuaförlerin dayısını buraya alabilir miyim diyorum. Evet, gerçekten adamıyla ve kişiliğiyle çok düzgün bir kişi. Siyah beyaz derler ya, o kişilikten. Maşallah ben çok seviyorum kendisini. Evet, kendisi de bir şeyler söylemek ister mutlaka. Onun da sözlerini alalım.
Biz güzel bir aile oluşturmuşuz. Salcom olsun, Tar Akademi, Katkalı, Jelyan. Bir yıldır bu Tar Akademi ile Murat Bey'le yollara devam ediyoruz. Sektörde 4 yıldır mücadele ediyoruz. Ve bu güzel aile ortamı için, katılımlarınız için hepinize teşekkür ediyoruz. Tekrardan hoş geldiniz.
Evet, uğurluyoruz kendisini ve şıklığıyla da tabii başka bir insan ve aynı zamanda.